Günün önemli başlıklarıyla karşınızdayız.
Bugün hem yeşil sahalardan hem de uluslararası arena ve ülke gündemimizden sıcak gelişmelerle dolu bir bültenimiz var. Hı hı.
Sporla başlayalım dilerseniz. UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray, üçüncü haftada Bodo Glimt'i konuk etti.
Maça yoğun bir Filistin koreografisiyle başlayan Sarı Kırmızılılar sahada da etkili bir performans sergiledi. Teknik direktör Okan Buruk son oynanan Başakşehir maçına göre beş değişiklik yaptı. A A. İlk yarıyı iki sıfır önde kapatan Galatasaray sahadan üç bir galip ayrılarak Şampiyonlar Ligi'ndeki ikinci galibiyetini aldı.
Bu galibiyetle iç sahadaki yenilmezlik serisini otuz maça çıkaran Cimbom, Norveç takımlarına karşı da dördüncü galibiyetini elde etti.
Yunus Akgün bu sezon ikinci gol sevincini yaşarken Victor Osimhen de iki rekor kırarak Şampiyonlar Ligi'ndeki gol sayısını üçe çıkardı. Osimhen, rekorları tek başıma kırmıyorum derken Leroy Sané taraftarlara destekleri için teşekkür etti. Halk T V'den Sedat Kaya da zaferi artık rüzgar aslanın yönüne esiyor başlığıyla değerlendirdi. Evet.
Trendyol Süper Lig'de Beşiktaş, üçüncü hafta erteleme maçında Konyaspor deplasmanındaydı.
Siyah beyazlılar yirmi birinci dakikada Ndidi ve yetmiş üçüncü dakikada Abraham'ın golleriyle Konyaspor'u iki sıfır mağlup etti. Böylece kötü gidişata dur demiş oldular. Hı hı. Melih Saatçı da Cumhuriyet nokta com nokta tr için maçı değerlendirdi.
Bir diğer Süper Lig erteleme maçında Çaykur Rizespor ile Rams Başakşehir Rize'de karşı karşıya geldi.
Bu mücadele ise golsüz eşitlikle sona erdi.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Atletik Bilbao bir sıfır geriye düştüğü karşılaşmada Azerbaycan temsilcisi Karabağ'ı üç bir mağlup ederek turnuvadaki ilk galibiyetini aldı.
Diğer futbol haberlerinde ise Dinamo Kiev Teknik Direktörü Oleksandr Şovkovski'yi Samsunspor ile oynayacakları UEFA Konferans Ligi maçının zor geçeceğini söyledi. Ayrıca yirmi iki Ekim'deki Konyaspor Beşiktaş, Çaykur Rizespor Başakşehir ve Real Madrid Juventus Şampiyonlar Ligi maçları da gündemdeydi. Arda Güler ve Kenan Yıldız'ın mücadeleleri merakla bekleniyordu. Hı hı.
Basketbola hızlıca bakacak olursak, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı N B A sezonu Thunder Rockets ve Lakers Warriors karşılaşmalarıyla başladı.
Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nde Yalova V I P, Mersin Gençler Birliği'ne evinde altmış sekiz altmış beş yenilirken Eurocup A grubunda Bahçeşehir Koleji, Slovenya ekibi Cedevita Olimpija Ljubljana'yı doksan iki yetmiş altı mağlup etti.
Voleybolda ise Beşiktaş, Vodafone Sultanlar Ligi'nin üçüncü haftasında Bahçelievler Belediyespor'u üç sıfır geçti.
Eczacıbaşı Dynavit ise ligin ilk derbisinde konuk ettiği Vakıfbank'a üç bir mağlup oldu.
Uluslararası ilişkilerde ana gündem maddesi İsrail'in Batı Şeria kararı ve buna gelen tepkilerdi.
Hamas, İsrail Meclisi'nin Filistin topraklarından gasp edilen yasa dışı yerleşimlerin ilhakına yönelik ön oylamasını geçersiz ilan etti.
Bir gün önce A B D Başkan Yardımcısı Vance, Türkiye'nin Gazze'de yapıcı rol üstlenebileceğini söylese de Netanyahu bu olasılığa olumsuz yaklaştığını ima etti.
Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı ise İsrail'in attığı bu adımın uluslararası hukuka aykırı ve yok hükmünde olduğunu vurgulayarak bunun bölgedeki barış ve istikrarı tehdit ettiğini belirtti.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de kararı soykırım siyasetinin yeni bir adımı ve hukuksuz bir saldırganlık olarak nitelendirip tümüyle reddettiklerini ifade etti. Evet, Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin haklı mücadelesinde Filistin halkının yanında durmaya devam edeceğini de ekledi.
Trendyol diğer uluslararası haberlerde eski NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg yeni kitabında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı konulara derinlemesine hakim olan, kararlı ve bilgili bir adam olarak tanımladı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar ziyaretinin ardından Umman'a geçti. Maskat Havalimanı'na inişi sırasında F on altılar eşlik etti ve Umman Sultanı El Sayed'e T O G hediye etti. Hı hı.
Arjantin basını, Arjantin Dışişleri Bakanı Gerardo Wertheim'ın görevinden istifa ettiğini bildirdi.
A B D Başkanı Donald Trump'ın on sekiz Kasım'da Suudi Arabistan Veliahtı Prensi Muhammed Bin Selman'ı Beyaz Saray'da ağırlayacağı belirtildi.
Adi olaylarda ne yazık ki üzücü haberler var. Adana Ceyhan'da bir şantiyede S K annesini yaralayıp iş arkadaşı Şemsettin A'yı silahla vurarak öldürdü.
Yozgat Sorgun'da alacak verecek meselesi yüzünden çıkan bıçaklı kavgada iki kişi yaşamını yitirdi, iki kişi ağır yaralandı.
Kahramanmaraş'ta aile içi şiddet olayında bir şahıs önce karısını, sonra kayınvalidesi ve üvey kızına saldırarak kayıplara karıştı. Olayda iki kişi hayatını kaybederken kendisi ve üvey kızı ağır yaralı olarak tedavi altında. Üzücü. Çankırı'da ise bir şahıs kavga ettiği eski eşini bıçaklayarak öldürdükten sonra kendini yaraladı, şahsın koruma tedbirlerini ihlal ettiği ortaya çıktı.
Sultan Gazi'de ise Bahadır Aslan, boşandığı Nevin Demir'in yaşadığı binayı yanıcı maddeyle ateşe verdi. Üçü ağır, yedi kişi yaralandı. Demir'in ailesi bu olayın ikinci kez yaşandığını belirtti.
Sahte diploma davası sanığı Ziya Kadiroğlu, yargılandığı davada tahliye edilmesinin ardından yeniden tutuklandı.
Oyuncu İrem Helvacıoğlu ve bebeği dahil üç kişinin yaralandığı trafik kazası İstanbul Kadıköy'le meydana geldi. Başsavcılık olayla ilgili soruşturma başlattı.
Ayrıca Adana'da motosiklet kazası, Çanakkale'de uyuşturucu operasyonunda beş tutuklama, Aksaray'da apartmandan gelen çığlıklar polise alarma geçirdi, A A, su kuyusunda cansız bedeni bulunan Hasret'in babasına attığı son mesajı "eve geliyorum" çıktı.
Şırnak'ta yolcu otobüsüyle otomobil çarpışmasında dört yaralı, Fethiye'de uyuşturucu operasyonunda polise ateş açan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Amasya'da yemişim kurallarınızı notuyla tehlikeli motosiklet kullandığı görüntüleri paylaşan şahıs yakalandı.
Osmaniye'deki D A H operasyonunda altı tutuklama ve tankerle çarpan motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Evet, Karabük'te zincirleme kazada üç yaralı, İzmir Kınık'ta çiftlik evinde binlerce uyuşturucu hap ele geçirildi, Malatya'da ağaç kesimi sırasında üzerine ağaç devrilen bir kişi hayatını kaybetti, yine Malatya'da iki aracın çarpıştığı kazada üç kişi yaralandı ve Elazığ'da otomobilin durağa çarpması sonucu bir kişi yaralandı.
Siyasete baktığımızda C H P Akhisar Kadın Kolları bir kahvaltı programı düzenledi. Manisa İl Başkanı İlksen Özelper, lisede nutuk kitaplarının çöpe atıldığını iddia ederek sert tepki gösterdi.
Barış Yarkadaş'ın kamuoyunun gündemine getirdiği Erdoğan ve İmamoğlu'nun iki bin ikide aynı karede yer aldığı fotoğraf, İmamoğlu'nun iki bin dokuzda AK Parti'ye katılmaya çalıştığı iddialarını yeniden sıcak tutuyor. C H P Kilis İl Başkanlığı'na Umut Mehmet Sapan seçildi. Genel Başkan Özgür Özel, A K P'nin kalelerinden olan Arnavutköy Belediyesi'ndeki skandalları tek tek açıkladı.
C H P'de olağan il kongreleri tamamlandı. otuz dokuzuncu olağan kurultayın tarihi yarın parti meclisinde yirmi dört Ekim'deki kurultay davası öncesi belli olacak.
İyi Parti Akhisar'da ise yeni dönem başladı. İlçe Başkanı Mustafa Kındıroğlu görevine resmen başladı. Yasama ve kamu yönetiminde A K P grubu tarafından verilen önergenin kabul edilmesi üzerine T B M M Genel Kurulu önümüzdeki hafta çalışmalarına bir hafta ara verecek. Hı hı. Sayıştay'a da Eşref Edip Çiçekli, Necati Küçükaydın, Çoşkun Çekiciler, İsmail Çobanoğlu ve Adnan Güran yeni üye olarak seçildi.
Ankara'nın Güdül ilçesine yeni atanan Kaymakam Naim Akar, göreve başlar başlamaz ilk ziyaretini şehit ailelerine yaptı.
Ekonomi cephesinde Tarım ve Orman Bakanlığı üç bal ürününün taklit veya tağşiş olduğunu duyurdu.
İddiaya göre Tofaş iki bin yirmi altıda Fiat Egea'nın yerine doksanların efsanevi kuş serisi olan Şahin, Doğan, Kartal'ı yeniden üretmeye başlayacak. Aa, şaşırtıcı bir geri dönüş.
S E S İstanbul Şubeleri promosyon ihalelerinde sağlık emekçilerinin haklarının gasp edildiğini belirterek promosyon süreci adil ve şeffaf biçimde yeniden düzenlenmeli çağrısı yaptı.
Araç alım-satım işlemlerinde noter harcı getirilmesi gündemde. Emlak vergisinde rayiç bedellere üst sınır getirilmesine ilişkin yapılacak düzenleme de meclise geliyor.
Emniyet Genel Müdürlüğü personeline Türkiye İş Bankası'nın yüz bin liralık promosyon teklifinin kabul edildiği bildirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya kararın hayırlı olması dileğinde bulundu.
Manisa Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde düzenlenen toplantıda şehrin ekonomik vizyonu masaya yatırıldı. Gram altın ise tarihinin en sert düşüşlerinden birini yaşayarak beş bin beş yüz lira seviyesinde işlem görürken ekonomist Mert Başaran altındaki dalgalanmayı değerlendirdi.
yirmi iki Ekim şans topu ve çılgın sayısal loto çekiliş sonuçları da merak ediliyordu.
Doğal afetlerde Batman, Bodrum, Yüksekova ve Diyarbakır'da şiddetli yağışlar ve taşkınlar yaşandı.
AFAD açıklamalarına göre Balıkesir'de üç nokta beş, Kandilli Rasathanesi'ne göre ise Manisa'da üç nokta yedi büyüklüğünde deprem meydana geldi.
Çevre haberlerine gelirsek, Sakarya Acarlar Longozu bölgesinde kaçak avcılıkta kullanılan altı avcı kulübesi Doğa Koruma ve Milli Parklar ekiplerince imha edildi.
Yangınlarda Gümüşhane'de dört katlı bir binanın üçüncü katında çıkan yangın paniğe neden oldu ama ölen ya da yaralanan olmadı.
İstanbul Çatalca'da bir samanlıkta çıkan yangın ahıra ve eve sıçradı. Yangında dört hayvan telef olurken yapılarda büyük hasar meydana geldi.
Kültür, sanat ve medya dünyasından da kısa notlar var. Truva'ya Troy, filmin konusu, oyuncuları ve çekildiği yıl gibi detaylar paylaşıldı.
Kuruluş Orhan dizisinin yayın tarihi ve dizinin neden yayınlanmadığı merak ediliyor. Şarkıcı Elif Buse Doğan ve sunucu Gözde Şeker'in biyografileri de magazin gündeminde yer aldı.
yirmi beşinci Uluslararası Ölüdeniz Hava Oyunları Festivali coşkuyla başladı. T R T bir ekranlarında yaşanan yayın kesintisi ve çözüm yolları da izleyiciler tarafından araştırılıyordu.
Teknoloji ve dijitalleşme alanında WhatsApp, üç kuralı ihlal eden hesapları uyarı yapmadan kalıcı olarak sileceğini duyurdu. Dikkat çekici bir gelişme.
Dünyanın en hızlı askeri jeti tanıtıldı. Kurşundan daha hızlı olduğu belirtildi. Ayrıca Savunma Bakanlığı'nın bir nokta iki milyar dolarlık Rus yapımı S dört yüz hava savunma sistemleri satın alınma önerisini değerlendireceği, yabancı basında S dört yüz anlaşmasının imzalanmasının yakın olduğu ve bir sonraki hedefin S beş yüz sistemleri olduğu ifade edildi. Hı hı.
Toplumsal haberlerde meme kanseri farkındalığı için pembe çiçekler toprakla buluştu. Karabük'ün Safranbolu ilçesinde mahalledeki tavuklara dadandığı için kurulan kafeste yakalanan tilkiye merhamet gösteren küçük İpek, empati yaptım, onu kendi yerime koydum dedi. Ne kadar güzel. ASKİ Genel Müdürlüğü, İvedik İçme Suyu Arıtma Tesisinde meydana gelen arıza